Şimdi peygamberler aleyhimusselam insanları tevhide davet ettikleri zaman müstekbirler bir hakikatin farkına vardılar. Peygamberler insanların fıtratında olan bir şeye insanları davet ediyorlar ve peygamberin insanları davet ettiği şey hem akla, hem vicdana, hem duyguya, hem de fıtrata uygundur. Dediler ki biz bu davetin karşısında duramayız. Özellikle ezilmiş, hakları elinden alınmış, köleleştirilmiş insanlar bu peygamberlerin davetine icabet ederler ki izzet bulmak için. Ne yaptılar? İnsanların en fazla çirkin kabul ettiği lakapları peygamberlere peygamberlere yakıştırdılar. Sihirbaz dediler, kahin dediler, şair dediler, mecnun dediler. Kur'an-ı Kerim'den öğrendiğimiz kadar. Sizin amacınız insanlara iyilik etmek değil, yeryüzünde büyüklenmek, makam mevki, mal elde etmektir dediler. Firavun'un Musa Aleyhisselam'a söylemiş olduğu gibi. Seni ilahlarımız çarpmış dediler. Hani sen deli, akıl hastasısın dediler peygamberlere. Peki soru burada şu. Hiçbir peygamber kendisine yöneltilen bu hakaretleri kabul edecek bir şey yaptı mı hayatında? Yapmadı. Peki müşrikler yalancı derken en doğru sözlü olanın peygamberler olduğunu bilmiyorlar mıydı? Şair derken o Kur'an'ın şiir olmadığını bilmiyorlar mıydı? Kahin derken peygamberimizin kahin olmadığını bilmiyorlar mıydı? Biliyorlardı. Ama halk ile davetin arasına engel çekebilmek için halkın kerih gördüğü, hoşnut olmadığı bazı lakapları peygamberlere takıyorlardı. Şimdi günümüzde de küresel tuğyan şöyle işliyor. Önce bazı grupları veya bazı cemaatleri, bazı isimleri marka haline getiriyor. Bunları kötülüyor. Ne kadar kötülük, insanların hoşnut olmadığı şey varsa bunlarla ilişkilendiriyor. Bu bazen bir cemaat, yani genelde bir cemaat oluyor. Hani bütün dünyada İslami kesimden bir cemaati alıyorlar. Bu bir dönem İhvan'dı, bir dönem El-Kaide'ydi, şu anda işid. Şu günlerde yine tekrar Boko Haram'dır işte ve benzeri örgütler. Bir zamanlar Türkiye'de Hizbullah'tı mesela, bir zaman İrancılardı, bir zaman Suudçulardı. Bir lakabı marka haline getiriyor. Sonra medya aracılığıyla tağutların sihirbazı olan, kendilerini din adamı diye isimlendiren din tüccarları vasıtasıyla o, o kavramı, o markayı insanların gözünde çirkinleştirebildiği kadar çirkin hale getiriyor. Atmadığı iftirayı bırakmıyor. Söylemediği yalanı, söylemediği yalanı bırakmıyor. Eğer herhangi bir yerde bir davetçi çıkar ve kitleleri etkilemesinden korkarlarsa direkt o davetçiye o yaftayı, o yaftayı vuruyorlar ve onu o şekilde isimlendiriyorlar. Mesela biz kendimizle alakalı kesin yaşadığımız bir şeyi söyleyelim. Şu an Silivri'de cezaevinde yatan dördüncü sınıf bir emniyet müdürü vardı o zaman. Bizimle konuşurken FETÖ'cü bir adamdı. Bana demişti ki biz sizin El-Kaide olmadığınızı biliyoruz.
Bunu bizzat kendisi bana söyledi. Hatta daha sonra bu görüşleri adamların bazı belgelere yansıdı ve Amerikalı diplomatlar buradan kendi ülkeleriyle yazışırken aslında Türkiye'de El-Kaide diye gözaltına alınan Müslümanların çoğunun El-Kaide ile bir ilişkilerin olmadığını, sadece Türkiye'de genel kabul gören din anlayışına uygun yaşamadıklarını itiraf etmek zorunda zorunda kaldılar. Ama yine de aynı adamlar bizi ikinci defa gene El-Kaide diye aldılar. Üçüncü defa yine El-Kaide diye aldılar. Bursa Ağır Ceza Mahkemesi bizim dergiyi bastırıyor savcı. Kardeşleri gözaltına alıyorlar. Mahkeme başkanı istihbarata bir yazı yazmış. Beni, Türkiye'de bilinen başka davetçileri sormuş. Bu adamlar kimdir? Bu adamların IŞİD'le bir alakası var mıdır? Gelen yazı şu şekilde. Bu adamların IŞİD'le bir alakası yoktur. Hatta IŞİD'e mesafeli açıklamalarından ötürü IŞİD'in taraftarları, sempatizanları bu adamı dinlememektedir. Falanca adamı dinlemektedir diye başka bir, bir isim vermişler orada. Şimdi burada asıl mesele şu. Bu devletin gizli odalarda masa başındaki fikridir. Ama üç ay sonra aynı devlet yine sana IŞİD diye operasyon yapabiliyor. Aynı devletin polisi, aynı devletin savcısı IŞİD diye sana, sana dosya açabiliyor. Bu neden dolayıdır? Bu şundan ötürüdür. Seni, insanlar senin davetini duydukları zaman bu adam falanca örgüttendir ha, bu cemaat falanca örgütle ilişkilidir ha diyerek insanların o akıllarında oluşmuş olan tablonun canlanmasını ve sizi dinlemelerine engel engel olmasını istiyorlar. Bu konuda üzülmememiz lazım. Yani bu Allah Azze ve Celle'nin sünnetidir. İftira etmek, karalamak, insanları olmadıkları gibi göstermek. Bu Allah'ın sünnetidir. Bütün peygamberlerin başına başına gelmiş olan gelmiş olan bir şeydir. Biz de şu anda bunu yaşıyoruz. Yani gizli odalarda, mahkeme salonlarında bize öyle olmadığımızı söylemelerine rağmen ama üç ay geçmiyor, beş ay geçmiyor. Özellikle Türkiye'deki Kemalistleri biraz da ikna etmek, onların gazını alabilmek adına her altı ayda bir, sekiz ayda bir mutlaka bir operasyon yapıp bu isimler adı altında yapıyorlar. Ben artık şundan çekiniyorum. Allah da bunu biliyor. Yani diyorum şimdi IŞİD de popülerliğini kaybetti. Herhalde bir sonraki operasyonu Boko Haram diye yaparlar. Ondan bir sonraki operasyonu Eşşebab diye yaparlar. Ondan sonra da artık şey kalmaz. Hayali bir cemaat uydururlar, örgüt uydururlar, uzaylılar diye. Müslümanları gözaltına almak istedikleri zaman bunların uzaylılarla aralarında bir bağlantı var. Biz bundan ötürü bunları aldık, bunları aldık derler. Türkiye Müslümanları buna alışıktır, İslami kesim. Bir zaman herkes Hizbullahçıydı. Bir zaman herkes İbdaceciydi. Bir zaman herkes İrancıydı. Bir zaman herkes Suudçuydu. Revaçta olan ne varsa onunla ilişkilendir, içeriye al, zulmet, davetin sesini kes. Şey budur, proje budur. Ama ben bütün yüreğimle inanarak şunu söylüyorum ki, Bu din Allah'ın dinidir ve Allah nurunu tamamlayacaktır. Allah'ın dinini önünü kesmeye çalıştığına inanan insan ağzıyla güneşe üfleyip güneşin ısısını düşürmeye çalışan bir ahmak gibi, bir mecnun gibi. Aynı onun misali, ben işte falancayı içeriye aldım, bundan sonra bu mesele biter. Filancayı memleketten sürdüm, bundan sonra bu mesele biter. Falanca adama suikast yaptım, öldürdüm, bundan sonra tevhid sünnet davası biter diyen adam Allah'a kafa tuttuğunu, Allah'ın nurunu keseceğini zannediyor. Bizler sadece Allah'ın dinini insanlara ulaştıran birer aracı, birer davetçileriz. Ne Allah'ın ne de dininin ne bize, ne bizden öncekilere ne de bizden sonrakilere ihtiyacı yoktur. Bizi götürürler. Allah yepyeni insanları getirir. Allah yepyeni sesleri, yepyeni yüzleri, daha güçlü, daha bilgili, daha hikmetli davetçileri getirir. Bizim Allah Azze ve Celle'ye karşı hüsnü zannımız budur. Allah Azze ve Celle yeryüzündeki bütün davetçileri ve Müslümanları kafirlerin onlara kurmuş olduğu tuzaklardan muhafaza eylesin.
Programımıza katıldığınız için Allah razı olsun hocam. Rabbim sizi ve diğer tevhid davetçilerini muhafaza etsin.
Allah sizden de razı olsun. Amin.
Bizleri de sözü dinleyen, sözün en güzeline tabi olan bahtiyar kullarından eylesin.
Amin.
Allahümme amin. Ve ahire davana enelhamdülillahi rabbil alemin.